Evrimcilerin sahte delillerini çok sık anlatıyoruz burada. Ben biraz onlarla devam etmek istiyorum inşallah. Şimdi evrimciler tabii ki hiçbir şekilde bir ara geçiş formu fosili bulamadıkları için kendileri uydurma delillerle fosil üretmeye çalışırlar. Ve bu ürettikleri fosilleri de sanki gerçekmiş gibi insanlara gösterip hatta müzelerde yıllarca sergileyip işte bunlar ara geçiş fosilleri, işte biz maymundan insana böyle dönüştük diye anlatmaya çalışırlar. Fakat tabii ki yıllar içinde bunların hiçbir şekilde doğru olmadığı, fosil kayıtlarının hiçbir şekilde gerçek olmadığı, gerçekten toprağın altından bu kayıtların çıkmadığı, birçoğunun da kendi elleriyle yaptıkları, birçoğunun hatta gerçek insan olduğu ya da gerçek maymun olduğu, hiçbir şekilde ara geçiş fosili olmadığı hep yıllar içinde ispatlandı. Şimdi ben kısa bir özet olarak bu insanın evrimini, sözde insanın evrimini, evrimcilerin ispatlamaya çalıştıkları için yaptıkları bazı sahtekarlıkları başlıklar halinde okumak istiyorum. Mesela evrimciler 1891 yılında bulunan ve Java adamı adını verdikleri bir fosil ile 1923 yılında bulunan ve Pekin adamı adını verdikleri bir fosili 1939 yılında sahte birer ara geçiş formu olduğu anlaşıldı. Yani bu yıllarca anlattıkları ve ara geçiş fosili dedikleri iki formunda nasıl sahte olduğu 1939 yılında ispatlandı. Sonra 1922 yılında yine bir ara form iddiasıyla ortaya çıktılar ve Nebraska adamı olarak sadece bir domuz dişini lanse ettiler. Bu da 1927 yılında bir yaban domuzuna ait olduğu ve hiçbir şekilde maymundan insana geçişin bir delilinin asla olmadığını gösterdi. Yine 1959 yılında Zinjanthropus adını verdiler, bir fosil ortaya çıkardılar. Bu da 1970 yılında literatürden tamamen kaldırıldı. Çünkü bu sadece gerçek maymuna ait bir fosildi. Hiçbir şekilde insanla bir bağlantısı ve alakası yoktu. Normal maymunlardan bir tanesiydi. Yine 1930'lu yıllarda bulunan ve 50 yıl boyunca sergilenen Ramapithecus 1981 yılında sadece bir babun olduğu anlaşıldı. Yine evrimcilerin yaptığı sahtekarlıklardan biri olduğu anlaşıldı ve hiçbir şekilde insanla bağlantısı olmadığı görüldü. 1974 yılında Afrika'da Lucy bulundu. 1999 ve 2000 yıllarındaki çalışmalarda tamamen fosilin gerçek olmadığı anlaşıldı ve hemen literatürden çıkartıldı. 1924'te Taung çocuğu olarak isimlendirilen bir kafatası fosili vardı. Bunun da 1954 yılında hemen iptal ettiler, hemen kaldırdılar. Çünkü gerçek bir gorile aitti. Daha bunun gibi çok fazla var. Yine en ünlülerinden bir tanesi 1912 yılında bulunan Piltdown adamı. 40 yıl sonra British Museum'dan apar topar kaldırdılar. Çünkü Piltdown adamı maymun çenesine monte edilmiş bir insan kafatasıydı. Elle kendilerinin eskittikleri bir kafatasıydı. 500 yeni ölmüş bir maymundu.
Yeni ölmüş bir maymun üstelik. <laughs>
Çok kısa bir süre toprağın altında tuttular ve ortaya
Potasyum bikromatla sonra eskittiler.
Evet.
evet
Törpülediler.
insandan maymunu ara geçiş fosili olarak çıkarttılar. İşte evrimcilerin çok sık yol başvurdukları ve çok sık gerek gördükleri Araçlardan birisidir bu sahtekarlıklar. Çünkü gerçek anlamda insanın, maymunun insana dönüştüğünü gösterebilecekleri ellerinde hiçbir geçiş formu yoktur. Hiçbir ispatları yoktur, hiçbir delilleri yoktur. Çünkü Allah insanı insan olarak şu andaki haliyle, bütün hem mikrobiyolojik hem fiziksel haliyle tam olarak aynı bu şekilde Allah Hazreti Adem'i yaratmıştır ve insan olarak yaratmıştır. Allah maymunu da maymun olarak yaratmıştır. İnsanlardan da maymunlardan da türleri, nesilleri bitenler olmuştur.
Evet.
Fakat şu andaki günümüzdeki halleriyledir ikisi de. Bu sayılanların hepsi birer sahtekarlıktır ve hiçbir şekilde evrim ve delil değildir. Fakat buna rağmen hala bazı kitaplarda ve bazı evrimciler bu saydığım örnekleri hala hiçbir şekilde geçersizliği ispatlanmamış gibi gerçek gibi anlatmaya devam ederler. Bunların hiçbiri doğru değildir.
Didemciğim zaten
Biraz önce kafataslarından bahsetmiştim. Orada Java adamından bahsettim. Şimdi Java adamının biraz detaylarına inmek istiyorum. Java adamı kendisini evrim teorisinin kayıp halkasını bulmaya adamış Eugene Dubois tarafından 1981 yılında sözde bulundu. Ne yaptı? Endonezya'nın Java adasındaki Solo Irmağı'nın yakınlarında bir tane kafatası buldu Dubois. Bu kafatasının insanla maymun özelliklerini aynı anda taşıdığını söyledi. Ve bir sene sonra burada yaptığı araştırmalarla da bu sefer de bir uyluk kemiği buldu. Bu uyluk kemiğinin ve kafatasının aynı kişiye ait olduğunu iddia etti ve bunun insanla maymun arasında bir ara geçiş formu olduğunu söyledi. Bu Java adamı olarak işte ara geçiş fosili olarak kendi akıllarınca tarihe geçirdiler. 500 bin yıllık dediler. Kafatası hacmi 900 cc dediler. Zaten bu esas öne sürdüğü iddia kafatası hacminin küçük olmasıydı. Şimdi birincisi Dubois öncelikli olarak zaten kendi kendini yalanladı. Çünkü fosil faunasında çok uzun süredir araştırmalar yapıyordu. Pleotosen ve Pliyosen dönemleri arasındaki sınırın altında olduğunu düşündü bulduğu bu fosillerin. Fakat gerçek insanların da Orta Pleotosen döneminde yaşadığını iddia etti. Yani bu buldukları bir alt tabakadaydı. O yüzden gerçek fosillerden daha alt tabakada, yani insandan çok daha alt tabakada dedi. Şimdi bu yüzden de işte bu kayıp halka dedi. Fakat uzun süredir bu fosil faunasında zaten araştırmalar yapıyordu ve Dubois, Java adamı fosiliyle ilgili verdiği bilgilerin tam tersini veriyordu bundan öncesinde. Fosili bulduktan sonra bir anda bütün fikrini değiştirdi. Bu sefer de bütün tabakaların yerini de değiştirdi. Bu sefer çok farklı bilgiler, yani işine ne gelirse <laughs> hangisi daha
evrimi savunmaya <laughs> uygunsa.
savunmaya uygunsa, evet, <laughs> atmasyon demek istemedim. Şimdi hatta kendi arkadaşları şöyle bir şey söylediler. Dediler ki Dubois, Java fosil faunasının ilk tanımladığı Pleistocen dönemine ait olarak belirtmişti bunu. Fakat Java adamını bulduktan hemen sonra fauna birden teritari oldu. Yani faunanın Pleotosen özelliklerini azaltmak için elinden geleni yaptı dedi. Kendi arkadaşları da zaten onun yaptığı bu oyunun farkındalardı.
Ayrıca bütün arkadaşları, yine bilim adamları o zaman Cambridge Üniversitesi'nden de sürekli olarak diyorlardı ki bu hacme sahip kafatasına ait bir maymunun olması imkansız. Bu bir insan kafatası fosili diyorlardı. O da maymun kafatası olduğunu iddia ediyordu. Ayrıca maymunlardaki çiğneme özelliklerini gösteriyordu. Yani insanın o derece güçlü bir çenesine sahip olmasına imkan yok dediler. Bu iki kemikten yola çıkarak Dubois bu iddialarını devam ettirdi. Ve o kemikleri bulduğu bölgede Dubois'un teorisini ispatlamak için bir ekip oluşturuldu ve yeni fosiller aramaya başladılar. Ve tam bu esnada iki azı dişinin üst kısmına rastlandı. Şimdi bu iki azı dişinin üst kısmı Dubois'un bulduğu fosillerden çok daha eskiydi. Yani çok daha eski dönemde normal günümüz insanına ait bir azı dişinin üst kısmı bulundu. Bu da demekti ki onun bulduğu fosillerden çok daha eski zamandan beri insanlar yaşamlarını sürdürüyorlardı. Hatta ekip sonra Dubois'dan gitti, özür diledi. Kusura bakma, biz senin teorini ispatlamaya gitmiştik ama yalanlamış olduk diye hatta özür yazısı bildirdiler. İşte bu kafatasının daha sonradan tamamen bir insana ait olduğu, sadece hacminin daha küçük olduğu, o zamanlarda hala günümüzde de o bölgede yaşayan belki de aborjinlere, daha küçük çünkü kafatası hacmine sahipler, ait olabilir. Onlardan birine ait olduğu, uyluk kemiği zaten insana aitti. Yani Java adamı dedikleri sözde maymun insan arası bir geçiş değil, normal bir insan kemiklerine ait fosillerdi. Hiçbir şekilde ara geçiş formu değildi. Bunun da yine evrim sayfalarına bir sahtekarlık olarak geçti. Hala savunanlar var, hala doğru olduğunu anlatan var. Ama çok net olarak ispatlandı inşallah.
İnşallah.
İnşallah.